Evet sayın seyirciler, Fox T V'de başlayacak olan Gizlisaklı incelemesiyle karşınızdayım. sekiz Haziran'da sekiz Haziran Çarşamba günü ilk bölümüyle izleyici karşısına çıkacak. Dizinin kadrosunda Bülentemrahparlak, Şinasi Yurtsever, Selçuk Borak, İdris Nebi Taşkan, Emrullah Çakay, Funda Fulden Akyürek, Erşan Utku Ölmez, Hasan Elmas ve Şebnem Sönmez yer alıyor. Ayrıca Sinemünsal da dizinin kadrosunda. Dizinin konusu şöyle: aşk, macera, polisiye, komedinin bir arada olduğu bir dizi. İzleyiciyi ekranlara kitleyecek gibi geliyor bana. Gerçekten müthiş olacak. İki polisin, iki zıt karakterli polisin çalışma hayatını anlatıyor bize. Bize bana biraz Cehennem Silahı'nı hatırlattı. Bakalım nasıl olacak. Merakla bekliyorum. sekiz Haziran Çarşamba günü mutlaka izleyin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.